Değerli izleyenler, olması gereken oluyor. Türkiye'den komutanlar ve generaller ve Türkiye ordusu Azerbaycan'a diyor ki artık biz de sizinleyiz ve komuta heyetinde Sayın Aliyev'in oluruyla görev alıyorlar. Artık Azerbaycan ordusu Türkiye ordusuyla beraber hareket ediyor. Bütün bunları biliyoruz. Bu Rusya'nın hoşuna gitmiyor ama en çok özellikle İran'ın hoşuna gitmiyor. Özellikle Serbest Kürsü kanalı olarak herkes Ermenistan'a ve Rusya'ya odaklanmışken gözlerden kaçan İran'ı sizlere haftalar öncesinden anlatmıştım ve uyarmıştım. Bakın, tehlike güneyde, asıl bize kinli olanlar güneyde. Hele hele yeni seçilen birisi var ki tam Fransız, tam Vatikan, tam bildiğiniz gibi Ermenistan aşığı. Raisi'den bahsediyorum. Diyeceksiniz ne alaka? Artık serbest kürsüyü izleyenler bilsinler ki her şey görüntü değil. Her şey görüntünün gerisindeki. Anladınız demek istediğimi. Evet, ilk kabulü devlet başkanlarında Raisi ilk kabulü Ermeni başbakanına veriyor. Özellikle Hocalı'da işlenenleri görünce Türkiye ve Azerbaycan'a verdiği terör zararları göz önüne alınca İran'ın bir din kardeşi olarak ilk olarak Paşinyan'ı kabul etmesi akla zarar bir olay. İşte İran'ın sadece Müslüman devletlerle savaşan bir fitne yuvası olduğunu artık anlamanın vakti geldi de geçiyor bile. Küçük bir hatırlatma yapayım. İran'ın, evet akil kişiler, bu konuda kafa yoranlar, İran'ın özellikle Batı'nın Orta Doğu'ya müdahale aracı olduğunu, ortamı gerdiğini ve orada Müslüman devletleri istikrarsızlaştırmak ve hedef göstererek aslında kendisinin değil, hedef gösterdiği ülkelerin kargaşa içine geçtiği de bir sır değil. Hatırlatmayı bir kez daha yapayım. Özellikle İsrail'e demediğini bırakmayan İran bir çakıl taşı atmış değildir İsrail'e. Aylar önce de söylemiştim. Özellikle değerli izleyenlerim, İran'dan giden tırların yüzde sekseni ile doksanında silah vardı. Evet, şimdi biraz daha açıklık getirelim. İran'dan Ermenistan'a silah taşınır. İran İslam devleti ola ola Ermenistan'a satkınlık eyleyerek düşmanımıza destek olur. İran İslam devletinin bu satkınlığını evet malumatta paylaşın diyor. Evet, nasıl zorlamışlar bakın. İran'ın Ermenistan'a silah gitsin de tırın içinde gitsin de nasıl giderse gitsin mantığına bir bakın isterseniz.
Biz bunu başta deşifre ettiğimizde, başta bunları söylediğimizde özellikle Azerbaycan içerisinden tepki almıştık. İran'ı çok sevenler olduğunu gördük. Ama bu karelerden sonra onların da vicdan hesabı yaptıklarını, vicdanı olanların tabii ki vicdan hesabı yaptıklarını, Türklüklerini hatırladıklarını gördük. Evet, İran acımasız bir şekilde, evet, sınır kapısındaki bayrağa da dikkat edelim. Ermenistan'a, Karabağ'daki çetliklere bu silahları yolladı. Özellikle Fuzuli ve Cebrail'de bu kadar şehit verdiysek İran'ın payı çok. Çünkü Fuzuli ve Cebrail hattı düşerse, burayı iyi dinleyin değerli izleyenler. Bu hat düşerse Zengilan da düşer mantığı güttü İran. Evet, Cebrail ve Fuzuli düştükten sonra dikkat edin, Zengilan'a iniverdik hemen. Bunu sizlere anlattım. İranlı subayların, İranlı komutanların Fuzuli ve Cebrail hattının arkasında Ermeni çetliklere verdikleri destekler sır değil aslında. Şimdi gel gelelim Azerbaycan'ın önce Azerbaycan'ın notasına. Azerbaycan önce İran'a nota verdi. Kısa bir süre önce. Yeter dedi artık, yeter. Ne taşıdığını biliyorum. Hala taşıyorsun. Sana nota veriyorum. Dinledi mi İran? Dinlemedi. Çünkü İran gözü dönmüş. Güney Azerbaycan'ın kopmasından çekinerek hem de Türk düşmanlığı da eklersek büyük bir oyun içerisinde. Özellikle İran'ın Zengezur'daki oyununu bilmeyen yok değil mi? Evet, Zengezur'a en çok muhalefet eden ülkelerden birisi İran. Bu masadaki toplantıda, işte bu masadaki toplantıda hemen sınırdaki Hüdafer'in köprüsünde bir elektrik santrali kurumu için görüşüyordu İran Ermenistan'la. O bölge Azerbaycan'ı değil miydi? İşgal edilmiş toprak değil miydi? Neyin görüşmesiydi bu? Ben demiştim size, Raisi aynı Ruhani'den daha beter. Demiştim ki Raisi'ye Karabağ'da bir cumhuriyet kurun, hemen tanıyalım. Adamlara da iştaha bakın ve size haberleştirdim verdim. Evet, İran'ın resmi görüşü bu. Cumhuriyeti kurun tanıyalım diyorlar Karabağ'da. İşte böyle ikili oynuyor İran. Ama işin garip tarafı, elektrik santralini işgal topraklarında kurdurmak isteyen İran, şimdiki Zengezur koridorunun açılmaması için Rusya'ya yoğun bir şekilde baskı kurmaya çalışıyor. Bölgede huzursuzluk çıkaracağını ve askeri anlamda faaliyetlere girişebileceğini söylüyor. Hadi oradan diyoruz İran'a. Senin çok konuştuğunu biliyoruz. Sen şimşek gibi çakarsın ama yağmazsın İran. Ses var, icraat yok İran. Bir husus daha var. Zengezur koridoru ile ilgili Ermenistan'la serbest ticaret bölgesini o bölgede oluşturarak aslında Zengezur'u tamamen bypass ettirmek ve bir kangrene dönüştürmek istiyor. Yeter ki oraya Türkiye gelmesin. Yeter ki Azerbaycan'a kenetlenmesin. İşte planların biri de bu. Rusya bunu da bahane ediyor. Ama Macron sesini yükselterek yapıyor. İran sessizce geriden, alttan yürütüyor. Sinsi bir diplomasi var İran'da. Evet, Azerbaycanlı kardeşlerimin bu anlayışını gördünüz. Evet, Azerbaycanlı kardeşlerim, İran'ın bu anlayışını gördünüz. Evet, İran'ı tanıdınız. Biz bunu keyfen anlatmıyoruz. İçimiz bağrımız yandığı için anlatıyoruz. İran gizli gizli Haçlı İttifakı'nın en büyük oyuncusu olmak için uğraşıyor. Aslında Vatikan'ın, Vatikan'ın özellikle Fransa'nın, Fransa'nın ne amaçla yolladığını, bu rejimi İran'ın başına, İran halkını sefalete sürükleyen, açlık içinde bırakan bu rejimi neden oraya kondurduğu da bir kez daha ortaya çıkıyor. Türkiye'nin askeri alanda ordu olmasından güzel ne olabilir? Türkiye iyi ki orada. Türkiye iyi ki bütün gücüyle orada. Türkiye orada olmasaydı neler olurdu neler. Evet, Türkiye özellikle uyarıları ve verdiği istihbaratlar çerçevesinde Aliyev baktı ki bu iş olmayacak. Evet, Aliyev aynen İran'a şu mesaj iletildi. Büyükelçisi de çağrıldı İran'ın, iletildi. Bakın, bir daha bu sınırdan, bu sınır kapılarından geçirmeye kalkarsanız ve bu işi hala devam ettirirseniz SİHA'ların hedefi olursunuz dendi. Evet, bu tırlar artık düşmanlara bu kadar silah taşıdıkları için SİHA'ların hedefi olabilecekler. Yani demem odur ki iş çok ciddi. Artık sınır kapısında İranlı tırların, evet İran'dan gelen tırların arandığı ve evraklarına bakıldığı haberleri içimizi soğutuyor. Gorus Gafan yolunun Azerbaycan içinden geçen kısmından geçen İran tırları aranıyor. Evet, Gorus Gafan yolunda İran tırları aranıyor. Artık bundan sonra İran'a rahat yok. Hem SİHA'lar gözetleyecek, hem sınırlarda arama olacak, hem de uyarı en net şekilde yapıldı. Büyükelçiye bu iletildi. Bize gelen bilgiler böyle. Evet, Türkiye'nin ne kadar ne kadar lazım olduğu Azerbaycan'a, kardeşiyle bütünleşmesini kıskananlara inat, Türkiye kardeşiyle tam yürek. Bir kez daha söylemek istiyorum. Türkiye ve Azerbaycan orduları bölgedeki şu anki en büyük güç. Bunu kimse yadsıyamaz. Ve bu gücü bir şekilde içeriden dışarıdan yıpratmaya çalışanlara asla izin vermeyeceğiz. Kardeş Azerbaycan politik anlamda da güçleniyor. Türkiye ile beraber kenetlendi. Artık meydan okumaya devam ediyor. İran haddini bil, İran uyarıyoruz, İran ayağını denk al diyoruz. Çünkü Turan geliyor, Türk Birliği geliyor, Pakistan, Türkiye, Azerbaycan fena kenetli. Size konuştuğum şu saatlerde Azerbaycan, Türkiye ve Pakistan özel kuvvetleri Tatbikatta operasyon üzerine operasyon yapıyor. Evet, bir dahaki konuda görüşene kadar hoşça kalın. Lütfen kanalımın katıl butonuna katılmayı unutmayın. Evet, kanalımın katıl butonu, üyelik çok önemli. İleride güzel yayınlarımız olacak. Lütfen abone olmayı ve bu yayınını, yayınımı arkadaşlarınıza Facebook, WhatsApp'tan paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.